Bu Seçil Erzan davası artık kabak tadı vermedi mi? Yani dolandırılma diyorlar. Bu tam olarak bir dolandırılma da değil. Yani biz e, aynı şeyleri anlatmak istemiyoruz ama bir kere bu para buharlaşmaz. Dünyada hiçbir para buharlaşmaz. Ortada çok ciddi bir meblağ var. Yani yüz milyar dolara yakın bir meblağ var. Hesaplanamayan, kayıtlara girmeyen. Şimdi bu kadar para nereye gitti? Bu kadar parayı Seçil Erzan'dan da birileri aldı mı almadı mı? İki, banka yeniden e, konuşulmaya başlandı. Bankanın müdürüyle Seçil Erzan arasında yazışmalar. Fatih Terim'in ismi tekrar geçmeye başladı. Yani başa dönüldü.
Tamamen bana yardım etmek amacıyla yaptılar.
Gizli fon davasında yeni belgeler ortaya çıkmaya devam ediyor. Sanıkların telefon ve dijital materyallerinin incelemelerine ilişkin yeni bilirkişi raporu geldi. Raporda sanık Seçil Erzan'ın çalıştığı bankanın genel müdür yardımcısı Mehmet Aydoğdu ve diğer banka yetkilileriyle yazışmaları da yer aldı. Erzan'la Aydoğdu'nun mesajlaşmalarında Arda Turan ve Fatih Terim'in kredileri hakkında konuşmaları dikkat çekti.
Arda'ya iki milyon T L kredi verebilir miyim?
Fatih Hoca'yı ne yaptın? Arayacaktın.
Bodrum'da gelince arayacağız. Ben de yanına geçeceğim.
Krediyi kullandırdın mı?
Kullandırdım, borcunu ödedi.
Haber vermedin. Arda'ya verebiliyorsan ver.
Arda'ya iki milyon verebilir miyim?
Kredileri onaylatabiliyorsan ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.